<laughs> Bugün buradaki herkes Büyük Bağdat'ın yıkımını kutlayacak.
Kötü bir şey olacakmış gibi. Ne olursa olsun. Senin için adaleti sağlayacağım Ruhsar. Ve bunun için de benim bu madende saklanan o maskeli hırsızı bulmam gerekecek. Ve ne olursa olsun onu bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.